Ne kadar rezil edeceksin acaba kendini? Hala yerini öğrenemedin. Aptal Sıla, aptal. İyi oldu ama sana. Meltem Hanım gösterdi sana yerini. Daha da boş hayaller kurmazsın artık. Siz...
Misafir kabul ediyor musun?
Buyurun tabii, buyurun.
Aslında böyle günlerde yalnız kalmak isterim. Ortadan böyle kaybolacak bir bahane bulurum kendime. Ama bugün ayaklarım buraya getirdi beni.
Hoş geldiniz.
Ya ben böyle çıktım geldim bir anda ama rahatsızlık vermedim umarım.
Yok, olur mu öyle şey? Aksine çok sevindim böyle bir günde buraya gelmenize.
Sen doğum günüm olduğunu biliyor muydun yoksa?
Evlilik cüzdanımızda görmüştüm. Oradan biliyorum. Buyurun geçin.
Pasta benim için mi?
Hı hı.
Pasta mı yaptın sen?
Evet.
Ya ama gelmesem görmeyecektim. Niye getirmedin pastamı?
Öyle getiremedim işte.
Çok da güzel yapmışsın. Bak bunu Seher Sultan görseydi seni kesin pastaneye alırdı usta olarak.
Umarım güzel olmuştur. Severek yaptım.
Mumlar da var. Hadi gel üfleyelim o zaman.
Gerçekten mi? Tamam, hemen yakıyorum o zaman.
Meyveli pasta sevdiğimi biliyor muydun?
Bilmiyordum, sever misiniz?
Hem de çok.
Hadi üfleyin.
Birlikte üfleyeceğiz.
Ya hayır ama sizin doğum gününüz, olmaz öyle şey.
Ben anlamam. Ancak birlikte üflersek olur. Sayıyorum o zaman. 3, 2, 1.
Nice mutlu yaşlara.
Teşekkür ederim. Sıla, iyi ki varsın.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.